Kriptrade'den herkese merhabalar. Bugün 9 Mart Perşembe. Yarın açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi büyük merakla bekleniyor. Bugün ise işsizlik maaşı başvuruları açıklanacak. İstihdam verisiyle beraber önümüzdeki süreçte enflasyon verisi ve FED faiz kararı ile piyasanın yönünün netleşmesi bekleniyor. Günün öne çıkan haberi Marathon Digital'in Silvergate Bankası ile kredi ilişkisini bitirmesi oldu. Madencilik şirketi Marathon, Silvergate Bankası'ndan aldığı krediyi kapatarak iş ilişkisini sonlandırdığını açıkladı. Bankanın batacağına yönelik dedikodular gelen haberlerle resmen teyit edilmeye başlandı. Yeni bir iflas haberi sektör açısından olumsuz olacaktır. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler XRP, ONT ve SHIBA oldu. Araştırma ekibimizin incelemeleri sonucunda bugün takip edeceğimiz coinler ise AXS, DENT, GRT ve NEO. Uzmanlarımızla iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.